Suna ve İnan Kıraç Vakfı iki binli yıllarda İstanbul Tepebaşı'nda Frank Gehry'e bir kültür merkezi tasarlatıyor. Ancak bu proje hayata geçmiyor. Günümüzde T R T binasının bulunduğu alanda planlanan proje ile Gehry'nin İstanbul'u uluslararası ölçekte prestij kazandırması ve bölgeyi kültürel bir çekim merkezine dönüştürmesi hedefleniyor. Gehry'nin Walt Disney Concert Hall'un açılışından bir buçuk yıl sonra iki bin beşte tasarladığı Suna Kıraç Kültür Merkezi, konser, tiyatro ve sergi alanları içeren geniş kapsamlı bir kamusal yapı olarak planlanıyor. iki yüz milyon dolar bütçeli projenin İstanbul iki bin on Avrupa Kültür Başkenti organizasyonuna yetişmesi amaçlanıyor. Bütçesi hazırlanıyor, projeleri çiziliyor, maketleri yapılıyor ancak projenin hayata geçmesi arazi mülkiyeti ve bürokratik süreçler nedeniyle mümkün olmuyor. T R T arazisinin vakfa devri konusunda İ B B, T R T ve vakıf arasında yaşanan anlaşmazlık yıllarca sürüyor. Böylece Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nın girişimi ve Gehry'nin tasarımı İstanbul'un mimari tarihinde gerçekleşememiş bir fırsat olarak kalıyor.